Abi
Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. İkinci bölüm oldu şu anda. Kaydı durdurup yeniden başlattı. Evet, aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz.
evet arkadaşlar, neyse ben de yapayım. Öf, kafam kaçtı. Öf, skip. Keserim ben burada. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Survival Games'in ikinci bölümünde devam ediyoruz.
Abi müzik bok götümü sikti resmen. Hay, müzik hala geliyor. Senden mi geliyor acaba Skype'tan?
Ay abi. Benim müzik kapalı. Bu arada kazmam kırıldı. Neyle gideceğim?
O değil de zombi sesi var ama ben demir kesiyorum, inşallah gelmez bana.
Damage kesiyorum dedik abi.
Demir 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 değil. Abi sen niye beni dinlemiyorsun tam olarak?
Ben bizim yeri buldum abi.
Buldun mu?
Buldum da abi kazmam yok, nasıl ineceğim?
Dur abi, ben de buldum galiba.
O kadar kırık, o kadar kırık abi.
Aynen, ben de buldum.
Ben burada kaldım bir yalan. Şunları kaz abi. Abi ne yapmışsın sen?
Hah. Tamam. Aha bizim yol. Abi burası güzeldi.
Uhu.
Unutmuşum lan. Özlemişiz. Neyse abi, ben demirleri koyayım, sen de koy. 35 tane, bende de 31 tane var, 64 oldu. 2 tane de arttı.
31. Tamam abi. Abi ikimiz de demir set olabiliriz. Demir set demir.
Evet. Yaşasın.
Ve o gelişim neyse inelim. Maden inelim oradaki.
Dur abi. Az bekleyelim de şey. Full demir set olup da gidelim de. Çünkü biz o hani şey var ya, kanyon mudur nedir her neyse kimse. İşte oraya birazcık gelişip gitsek daha mantıklı.
Oraya gideceğiz zaten. Abi gelişimde diamond olup mu gideceğiz?
Hayır, demir olup da gideceğiz.
Tamam ben de onu diyorum işte. Demir olup da gidelim.
Ana abi az bekle yani. Hatta videoyu ben keseyim. Bitene kadar.
Niye abi?
Kesiyorum şu anda.
Aynen.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Her şeyi yaptık. Evet. Demir set. Az bir şeyler kaldı. Bunları da şey sandığa dolduralım. Ha bir de zamanı gelmişken sen şeyleri atsana, gunpowder'ları.
Koydum ki abi ben.
Ha koyduysan. Güzel.
Aa! Ya yine geldi bu yavşaklar ya.
Oğlum yine mi çekeyim?
Abi çekme çek. Abi ben de çekim derken nerede videoyu başlayayım mı anlamına sandım ha. <laughs>
Abi çok tuhaf bir şey yapmışım. Hay amına koyayım. Hayır.
Abi sen o bizim madeni biliyorsun değil mi?
<laughs> Abi çok süper bir şey yaptım.
Ne oldu lan? Ne yaptı lan bu?
Senin gunpowder'ları topladım, TNT yaptım bizim madenin çıkış tarafını, yani çıkış tarafı diyorum. Bizim madene giriş tarafını patlattım.
Oha.
Abi görecektin ya. O değil de bizim madene giriş tarafı nerede?
Bizim madene geçti tabii.
Artık giremiyoruz. O madene giremiyorum ben.
Hangi maden lan?
Bizim maden var ya.
Bir dakika abi. Ben oraya yol yaptım abi.
Nerede yol? Patlattım ben orayı galiba. <laughs> Yolu.
Allah abi aptal ya bu çocuk.
Abi TP'lensene bana.
Abi çek beni, çek beni çabuk. Acayip zombi var. Çek beni çabuk çek. Çabuk çek. Oh.
Adam sıçmışın içine buranın. Ne yaptım diyorum, değer vermiyorsun diyor. Ne yaptım diyorum, değer vermiyorsun.
Oğlum Vine izliyor adam.
Abi Vine'ciyim zaten ben. Abi az önce 4 5 5 okçu.
Ama iyi patlattın, keşke göreydim.
Tamam da abi 5 okçu, 4 zombi, bir tane iki tane de creeper'la savaştım. Çekmeseydin gidiyordum yani.
Abi oyun orada biterdi.
Bak kanka şuradan atla tam.
Ha, bizim güzel kanyon. Burada değil.
Aynen. Evet burada abi. Kanyonun şuradaki suya atla. Yoksa inmemiz imkansız abi. Atla abi şu suya.
Oğlum!
Oha! Ne oldu lan?
İyi patladı abi. Creeper.
Ben patlatmıştım abi Creeper'ı.
Bir tane daha geldi. O da bizim üzerimize patladı. Boşaldı gibi bir şey oldu abi üzerimize.
Ne yaptım diyor. Değer vermiyorsun. Abi ağzını al işte.
Sus abi. O değil de lav toplamayacağız değil mi?
Olur, lavda toplarız.
Tamam o zaman hepsini kapamayalım. Sadece şurayı falan.
Abi kova yapmadık.
Haklısın abi. Dur lan, ben demir getirdim mi getirmedim.
Abi sen gidip kova. Aa!
Hay. Ebenin garısı.
Vallahi ölürse küfür ederim ha burada.
Abi. Vallahi cidden küfredersin yani.
Vallahi ederim. Diamond! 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 Oh diamond! Yeah! You diamond! Anam Creeper! Creeper patlattı Diamond'ı! Hayır ya! Creeper patlattı Diamond'ı ya!
Oğlum sana inanayım mı ben burada?
Abi al şu Diamond al çabuk!
Oha! <laughs>
Abi benim kazma gitti heyecandan lava attım yanlışlıkla.
Hay ana.
<laughs> Ben kazma yapmaya gidiyorum.
Abi diamond!
Abi ben de kazma yapmaya gidiyorum.
8 diamond keyfi. Dur dur dur. Benim aslında yedek kazmam var. İstersen vereyim.
<laughs> Ver abi ver. Bak abi sen geliş.
O değil de disconnect olup tekrar girsene.
Disconnect olup niye tekrar gireyim?
Çünkü toprağın içindesin.
Tamam, bağlantı kes çok oyunculu. Aa, o değil arkadaşlar, benim tüm server'ı gördü ha. Ne kadar server oyuncu oldu. Abi kapat bu lavı, kapat abi. Daha bok et, bu daha bok ettin amına koyayım.
Haklısın. <laughs> Tamam tamam dur. Düzelteceğim.
Mal abi, valla mal bu çocuk ya.
Dur dur dur, kaynağından vuracağım.
Lan lan buraya akıyor abi. Ya sıkıştım.
Tamam dur. Kapadım.
Ya abi çok kapadın. Bok ettin ama.
Ama birazdan kapanacak. Az bekliyor kapanmadan önce. O diğer burası çıkmaz yolmuş. Neyse geri dön bari.
Çıkmaz. Abi zaten içine ettin, neyine geri dönüyor? Abi şu yukarıda demir var.
Bak kapanıyor arası. Ne?
Yukarıda demir var.
Demire doymadım mı amına koyayım?
Ya doymadım. Ya bana
Oğlum 8 diamond dedik, adam hala demir var.
8 tane diamond mı? Aa siktir düştüm.
Abi takıldı az mı?
Aynen abi, başka bir şey, başka bir Vine izle artık.
Abi baya ben izliyorum da takıla takıla o takıla.
Başka Vine izlersen o hakkındaki Vine'ı unutmanda yardımcı olabilir. O değil, redstone'a topladık.
Abi ben evet.
Bayağı bir zenginiz artık.
Sen redstone icadı yapmayı biliyor musun?
Evet, yaparım yani. İyi bir hobimdir.
Ben gizli geçit yap. Oh, this is Sparta. This this. Gel abi şuraya gidelim.
Yani bir şey olmasam da, bir redstone'cu olmasam da.
Ben redstone'cuyum valla.
Yani redstone'cu dediğim yani hayvan kadar.
Evet.
Çok, oğlum sen başka redstone'cuları görmedin mi?
Abi o değil de Fake Date var ya.
Hayvan gibi şeyler yapıyorlar.
Biliyorum abi. Fake Date redstone'u benden öğrendi abi.
<laughs> O değil de lütfen abi, lütfen artık şey yapmayı bırak.
Terör redstone'cu da benden öğrendi. Reklam mı?
Aha.
Abi şurada ne güzel YouTuber arkadaşlarımızın ismini söylüyoruz yani. Oha! Abi şelalede balık düştü. <laughs>
Gümüş balığı mı?
Gümüş balığı hayır evet abi. <laughs>
Kessene abi, gümüş balığı sana dalar.
Ay. Eskiden dalmıyor sanıyordum ha ben.
Kardeşim gümüş balıklarını çok tatlı buluyor.
<laughs> Abi biz buradan nasıl çıkacağız?
Oğlum şimdi atladığımız yeri hatırlamaya çalışıyorum. Atladığımız yerde biz suya atlamıştık. O zaman suyun olduğu bir yerin yukarısı olmalı. Mesela burası.
Üst. Aynen. Aynen burası abi. Ama bayağı bir şey kazmamız lazım ki. Bir dakika şuradaki tüm madenleri topladığımızda emin miyiz?
Hayır.
Tamam ben. Lan! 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 Gidiyordum az kalsın.
Abi. Vallahi sen ölsen bir şey olmaz da ben ölürsem diamondlar gider. <laughs> Tamam, şaka yaptım. O değil abi, biz şey yapsak ya, enchantment table.
Enchantment evet enchantment. Doğru söylüyorsun. Abi şeye gidelim yukarı gidelim obsidyen şey yapalım. Diamond kazma yapalım obsidyen kazalım.
Haklısın, diamond kazma lazım bize. Şimdi diamond kazma için 3 diamond harcatıyor.
Evet abi.
Enchantment table için kaç diamond gerekiyordu?
İki.
2 mi? Emin misin?
Eminim. Evet iki abi.
Tamam o zaman 5 diamond'ı harcadık. 3 diamond da bize kalıyor. O 3 diamond'la ne yaparız? Sandığa koyarız abi onları da.
Kılıç. Aynen abi. Ben yukarı çıktım bile. Oha!
Abi üzerime zombi atladı.
Abi o zaman bana sesi kritik yaptı oğlum.
Var ya abi, o zombi bana diğer taraftan saldırsaydı beni lava doğru boostlayacaktı.
Abi zombi yukarıda bana bir uçtu.
O değil de nerede abi bizim girdiğimiz delik?
Vallahi ben yukarı doğru kazdım abi.
Ben de. Ne bok yiyeceğiz artık şu anda?
Ay! Korktum hayvan.
Hay amına.
Heh. O da PvP'yi kapatalım, hatırlat bana.
Nerede lan bu bizim kaz? Tamam abi. Abi lan bizim kazdığımız delik nerede?
Yanlışlıkla birimiz birbirimize vurarsa oyun biter lan. Oğlum şimdi mi kapatsam?
Yok abi. Mallık yapmayalım yeter. Abi bence yukarı doğru kazalım mı?
Oğlum insanlık hali. Belki birbirimize vururuz falan yanlışlıkla.
Abi o bizim o az önceki yerde şey falan kaldı mı? Eşya item.
Altta mı?
Ay abi tamam neyse yukarı doğru kazalım abi biz.
Abi dur ya, bir kapatalım, ben korktum PvP'yi. Kapatıyorum.
Abi bekle bekle abi bekle. Şu üste çıkayım da öyle kapat abi.
Üste çakalım, sonra kapatırsam.
Abi de crafting table yok. Kazmalar kırılıyormuş abi. Burada kalırız vallahi.
Sen oğlum bende yedek kazma var diyecektim. Zaten sana vermiştim lava attığın için kendininkini.
Aynen abi. Abi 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 bokluk olur burada kalırız. Ben game moda geçerim valla.
Game mode'a geçemeyiz abi. O bir hile. Ama bende fazladan taş kazma var. Taş kazmayla devam ederim ben. Sen de bana TP'lenirse sonra.
Hani geçilmiyordu abi?
Oğlum geçemezsin.
Geçmeyeceğim abi de. Geçemezsin derken hardcore'un özelliği sandım geçemezsin diye.
<laughs>
Aa yakınlaştı. Aa kum düştü kafama. Ölüyorum yardım et ölüyorum. Ah.
Kurtardım. Oğlum. Ha, neyse benim yanımda bir boşluk vardı da ondan ölmedim.
Abi Allah evi çok uzağız daha söyleyeyim. Yeni ev yapacağız.
Ha siktir.
Abi 2, 4. 5. gece oldu zaten.
Neyse abi madem öyle birimiz. Aa, bir dakika sen neredesin?
Vallahi gidiyorum eve abi. Evi buldum galiba aynen.
Ananı kırayım. Ananı kırayım. Siktir git. <sighs> Korktum lan ibnenin çocuğu. Abi.
Ananı kırayım.
Abi ne yapayım? Korktuğumda küfür edebiliyorum.
Hayır abi küfrüne sokayım ben seni. Ananı kırayım.
Ananı kırayım.
Aa siktir. Aa minik zombi. <laughs> Bebe zombi.
Geldim.
Aa burada bayağı bebe zombi var.
Ben de varım.
<laughs> Sen de mi bebesin? Arkada.
Hayır sadece ben de varım anlamında söyledim.
<laughs>
O değil abi, hiçbir yerde taş falan da yok. Oğlum bebe zombiler gidin bak bebe. Ananı sik. Siktir. Korkma korkma korkma.
Ananı siktim çocuk.
Ay. İyi vuruyor lan.
<laughs> Güldürdü ne yapacak? Abi odun bulmamız lazım.
Odun için ağaç lazım. Ağaç için ağaçlık bir yer. Aa dur, şeker kamışı. Belki enchantment table'a birazcık hani şeker. Yani şey kitap falan, kitaplık lazım.
Aynen abi.
O değil abi, ağaçlık bir alana gitme. Aa 2 creeper. 3 creeper.
Ağaçlık alan. Ağaçlık. <laughs>
Abi 3 creeper var. Üçünü de patlatacağım galiba.
TP at abi.
Dur dur öldürüyorum.
Tamam, 3 Creeper'dan ikisini öldürdüm, diğeri patladı.
Abi. Zaten diğerini patlatarak öldürdüm.
<laughs>
Ah, ağaçlık alan bulduk abi.
O ben de buldum. Ama benimki daha güzel abi, benim yer. O yüzden sen bana TP at.
Abi burayı... Tamam abi. TPN Notch'tan gel. Abi bir şey vuruyor, sen vuruyor sandım, adam ok atıyormuş. Abi! TP Notch. Notch'tan gel. Abi ben de burayı buldum zaten. Ben bunu diğer tarafını buldum.
Ama bu tarafı daha güzel.
<laughs>
O dile var ya, buraya Creeper patladı. <laughs> Neyse abi.
Lan zombi sen kimin kardeşi?
Ya hay amına koyayım, hardcore'da olmasak şimdi kolayca ev yapmıştık. Oğlum! Vallahi ben olmasam gidiyordun. Ya gitmiyordun da gidiyordun yani can.
Hayır. Abi zombi sana şey yap. Seni kovalıyordu zaten. Ben değil.
Ha. Ama yine de sana da vurardı abi. Oğlum! Ha. Skeleton vuruyor. Skeleton. Skeleton. Tatlım. Ben geldim. Skeleton'a. Ha. O değil de abi, her 2 saniyede bir etrafıma bakmak zorunda olmak hiç hoş değil. Abi creeper patlasa gittik lan. Ha. O da birimiz diğerimizi korusa mı ne? Yani ağaç keserken.
Dur hemen taş balta yapayım da.
Abi ama hardcore'da olduğumuzu artık kolay yani anlayabiliyoruz. Abi!
Al abi. Neredesin abi?
Ah.
Al abi.
Ah! Oğlum var zaten. Hay.
Sen kime lav, kimin kardeşine şey atıyorsun lan? Kimin şeyine yarrak atıyorsun diyecektim ben.
<laughs> Abi iki skeleton bir creeper ya. Hay ananızı sikeyim. Niye gitmiyorsunuz siz?
O değil de altın topladım lan.
Altın mı topladım?
Ha.
Valla ben altını gene...
Abi evin huş odunuyla yapalım abi.
Oğlum o kadar şey oak wood topladım.
Abi o okları şey yapalım. Item yapmada filan. Çit filan.
Ama huş da kötü ya. Oaklar daha güzel.
Abi uş daha böyle açık, daha şey gibi. Neyse abi fark etmez. Herkes kendine ev yapsın o zaman lan.
Hayır, oak wood'ları attım yanlışlıkla abi. En iyisi huştan yapalım.
Aynen abi üç tane yapalım. Ve Creeper. O Creeper'ı bir çaktı, bir 2 metre busladı lan. Abi oraya da 1 saat 40 dakikadır video çekiyoruz ha.
Valla benim ilk 3 bölüm oldu galiba. 1 saat 40 dakikası 3 bölüm olmuştur.
Abi. Ben vallahi kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar ben arada keserim videoyu. Yani hoşçakalın bay bay falan da demem. Çünkü vallahi bayağı oynadık.
Ana abi ben de diyemiyorum. <laughs> Ama ben kendim kesmeyeceğim. Çünkü
Ben 20 dakikada bir kesiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
ulan senin daha çok bölüm olacak.
Aynen abi, ben 20 dakikada bir kesiyorum.
Ben 30 dakikada bir kesiyorum. Zaten kendi kendine kesiyor. Ben kesmeme gerek yok.
Bir de onları keseceğim. Her abi. Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım.
O değil de bayağı da şey olduk ha, 14 levelim ben şu anda.
Ben 13.
Valla bir enchantment yaparsak iyi iyi şey yaparız. Enchantlarız.
Ben vallahi kılıcıma bakacağım ilk başta.
Yani en önemli şey kılıç abi şu anda. Abi mantıken her şeyden önemli şey kılıçtır. MCSG'de atarsın, kapışırsınız. Sen full iron set buldun ortada. Önemli değil abi. Adam bir tane taş kılıç bulduysa sen full iron setle ve kılıçsızsan seni alır.
Aynen abi.
O yüzden kılıç her zaman daha önemlidir.
Hadi ben ev yapıyorum. Nereye yapayım abi?
Bana TP at. Burada bir... Ha, zaten yanındaymış. Kıyıda falan yaparız.
Ben denize yapacağım abi evi.
İşte aynen. Ben de öyle düşündüm.
Kıyıya. Abi zombi hayır.
Neyse abi, sabah olması iyi oldu.
Aynen abi. Abi zombi.
Sabah ola hayır ola. Hay skeleton.
Şöyle yap. Ay A200 Legolas.
Ya, yaman Legolas var.
Sen de kazdın mı şodunu?
<laughs> O akla uçtu bir şey yapacağız galiba.
Abi ne yapıyorsun ya?
Abi 3.64 oak topladım ya.
Abi akraba evliliği mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Akraba evliliği yapıyorum abi.
Sikerim, sik, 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 söylemedim. Kazıyorum o okları ben. Abi o akı yok.
Oğlum. Kaç tane huş var sende?
Avuç mu? Hiç.
Huş huş.
Ha. 1, 2, 3, 4. 4 stack 19 tane.
Bende 3 stack var. Abi birleşsin ya, bana ne amına koyayım, uğraşamam.
Hayır abi. Abi git git git. Bak çocuk. Niye ok atıyorsun lan bana?
Oğlum bende ok mu var? İbne bak şimdi seni öldürdüm.
Oha. Abi Legolas satıyormuş lan <laughs> pardon. Abi de Legolas satıyormuş yok.
Tamam hadi. Evet, bu da ödeşmek.
Herkes Tamam abi, herkes kendine ayrı evini yapsın. Tamam abi, hadi akraba evliliği yapalım, gel abi.
Tamam, akraba evliliği iyidir. <laughs> Hem geniş ev. <laughs> Ay çok iyi ya. Hay. Yarak gibi <laughs> çıkmış bu. Şunu sil. Dırım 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 dırım.
Bence bu kadar büyüklüğü yeter abi.
Tamam hadi.
Dur abi şunları da kıralım. Biraz kum kazak da şey yapalım.
Ha cam.
Evimiz acayip hakkı hayırlı olsun.
<laughs> 4 falan da koyalım bari.
Abi huşatın şey olsun.
Abi bu benim adı akraba evliliği.
Aynen abi ben öyle yapacağım. Yeni akraba evi yapacağım.
Akraba evliliği abi, evi değil.
Ben evi yapacağım. <laughs> Ne yapıyorsun diyorum. Der vermiyor. Aa, kim ya? Dur abi ben bir yeni Vine izleyip geleceğim.
Abi ama ses gelir şimdi bize.
Ara abi o Vine'a niye takıldım biliyor musun? Çünkü anlasam adamın sesi hoşuma gitti.
Abi adam sesiyle ilham buldu.
Abi akraba eliyle ağaç mı yapacağız yoksa şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Bilmem.
Oo diamond diamond bana ver diamond diamond diamond.
Oğlum vurma.
Ver bana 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 diamond diamond ver bana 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 diamond diamond. Evden attım seni. <laughs>
Bak vurma.
Abi taş kılıçla vurdu. Ay demir kılıçla vurdu.
Sen de 4-5 kere yumrukla vurdun. Aynı şey sayılır. O değil de kafan kırıldı.
Biliyorum abi.
Dur sana demirden verelim bari.
İstemez abi. Benim kafam herkesin yüzüne açık olsun. Seninki gibi Steve değilim ben.
Oğlum Steve olmamın nedeni Minecraft satın aldı 10 liraya Steve veriyorlar.
<laughs> Ha bu arada premium ay şey demiş ki premium çekiliş yapacağım.
No yapacak adam.
Hani eğer 200 abone olursa tabii. Yani
Aa ben de 200 abone de yapmıştım galiba bir tane.
200 abone duyuru videosu çekeceğim yani çekiliş videosu. Onu da en az kaç like olsun lan. Daha haberim yok ama kaç like yapacağım ben. Ona en az 100 like 50 yorum gelirse yapacağım.
Ben evet ayrıca arkadaşlar ayrıca Baran'ın kanalına abone olursanız sevinirim.
Aynen çok noob'um yine açtım.
Akraba <laughs> evliliği ağacımız.
<laughs> Ağaç.
Ne ağacı lan, ev işte, her nesi kimse. Ama abi ev süper, kabul edin.
<laughs>
Abi oyuna yeni başlayan bir arkadaşımın yaptığı eve benzedi abi. Üzerinde odun vardı, dört vardı, kum vardı.
Acaba kim?
Yok abi cidden arkadaşım. Kuzenim la kuzenim abi kuzenim, ben yapmadım vallahi yapmadım. <laughs> Ha siktir ya.
Abi çok pis hastayım ya.
Öf. O değil abi.
Hey tamam.
Diamond ne da, Diamond aslında bir tane Diamond chestplate mi yapsam diye düşündüm ilk başta.
Diamond Chestplate 8 ha, ne 8 yapılıyor.
İşte 8 tane var. <laughs> Ama tabii yine şey yapacağız. Ha, Enchanting Table.
Hayal ki. Evimiz vallahi şekil oldu lan.
Aynen abi, bir de örüntüsü olsa hani bir tane huş bir tane oak falan.
Aynen öyle yapsaydı keşke lan.
Ya sikerim salla. Bize ne abi, ev var mı? Var yani.
Otantik ev.
Ev cidden şekil ama çok güzel olmuş.
<laughs>
Sanki hafif örüntüsü var gibi mesela şurada falan.
Birinci sınıfa geri döndüm lan.
<laughs> Birinci sınıf mı neden?
Örüntüler.
<laughs> Oğlum biz 8'de işliyoruz örüntüleri şu anda.
Oha.
Ama fraktal diye geçiyor. Sen kaçıncı sınıftın?
Söylerim bir ara.
Ama hadi abi söyle.
7.
Tamam.
Ben tarıma baş.
Kerem'le yaşıtsın. Ben Kerem'e bebe derdim hep. <laughs> Ama o yüzden değil. Böyle hep noob olduğu için.
Neyse ben tarıma başlıyorum.
Aynen abi başlayalım artık. Ha şu patatesi nereye koyduk abi biz?
Ne patates abi?
Abi patates evde kaldı.
Ay ne patates oğlum, patates yoktu ki.
Oğlum bir ara zombiden patates düşürdüm ya, hatta şey demiştim. Abi ya patates düşürdük, en iyisi biz bunu kullanalım falan demiştim.
Şunu mu diyorsun abi?
Aa aldın mı lan patatesi?
Allah çok. Abi sen şurayı çit örsene.
Nere? Ha tamam anladım. Oğlum şey kalmadı ki tahta.
Abi bende var baya. Bir de kova yapsana.
Aynen abi kova yapalım, sonra kovayla obsidyen falan kazarız.
Kovayla obsiden kazılır evet.
Ha, kovayla obsidyen <laughs> kazarız diyorum ya.
Ben ne yapacaktım lan şimdi? Ha kova yapacaktım. Abi demirimiz yok.
Dur dur vardır oğlum. Kaç tane demirimiz var bir zamanlar. Az siktir abi, 7-8 tanesini şeyde bıraktık.
Abi
Şu bizim hani şey vardı ya.
ben demir bir tane var abi aynen.
Küçük bir madenimsi şey.
Ben demir bir tane var abi ısıtıyorum.
Ha ısıt onları tamam. Hatta ben şunları da koyalım.
Ne yapıyorsun diyorum da vermiyorsun. Ne yapıyorsun?
Abi çit döşe, çit yap bana ver. O değil.
Hayır abi, ben döşeyeceğim.
Abi sen nasıl döşeyeceğimi bilmiyorsun.
Nereye döşeyelim?
Ay işte bilmiyorsun, ver ben döşeyeceğim.
Al abi, yarısını veriyorum, diğer yarısını da ben döşeyeceğim.
Hop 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 hop.
Bu muydu? Ay. Vay be, çok fazla almışız.
Çift kapısı yapalım.
<laughs> Ben de bir şey diyeceğim diye bekliyorum.
Ne?
O değil abi, etrafta tavuk olsa aslında seedle onları çiftleştirirdik.
Aynen abi. Sonra bayağı çiftleştirdik. Sonra keserdik. Büyüdüklerini keserdik. Öyle öyle giderdik.
Ama iki tane daha yani çiftleşme kapısı diyor. Çift kapısı abi yapsana. <laughs> Yani biri tarım için, diğeri hayvancılık için olsun.
Abi hangisi tarım? Hangisi tarım için? Şu tarım için olsun.
Sağdaki. Abi çiftçiyiz resmen ya. Tarım, hayvancılık. Oğlum oyunun başında bir tane ben Stone Hoe yapmıştım bak.
<laughs>
Hala duruyor amına koyayım.
Bir tohum var. Tohum da koyayım mı abi?
Tohum bende var biraz. Koyalım.
Lan! Lan şey yok.
Ne oldu lan?
Patates.
Yedin mi? Ha dur, bende. Herhalde bir ara bana verdin. Neyse, koydum patatesi.
Bomyalım var mı abi?
Ya var galiba. Aynen aynen var. Bir dakika. Bone meal. Hangisine yapalım bone meal'a? Şey, patatese yapalım.
Aynen patates yapalım.
Büyük patates kaç tane oldu? 3 tane oldu. 3, o üçünü de koyalım.
Aynen.
Şimdi bu üçüne de bone meal koyacağım.
Ve bitti.
Evet, bundan da 3 tane çıktı. Abi biz patates cenneti yapacağız. Tam kaç oldu? 9 tane oldu. Bunları da koyacağım abi. Sonra bunları da bone meal'layacağım. Evet. Sen, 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 sen. Evet. Hadi. Tarım keyfi. Şimdi hepsini koyalım. Hatta ekmeği siktir et abi, hepsini şey yapalım. Patates.
E patates.
Oğlum o zaten patates. O da patates.
Bu da patates. Abi.
Oğlum fark edilmiyor değil mi hangisinin patates hangisi şey oldu. Bitti mi patatesler?
Aynen.
Benim bone meal da bitti. Ha siktir.
Gel.
Neyse böyle iyi.
Abi koyun bulalım. Ben koyun bulmaya gidiyorum. Neyse hadi bay bay.
Oğlum koyunları çiftleştirip de ne yapacağız? Ha, yataklar diğer evde kaldı.
Aynen abi.
Abi o ev...
Ama evimiz arkadan çok şekil gözüküyor. Örüntü gibi gözüküyor.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum bari şey makas yapalım da. Gördüğümüzü öldürmeyip kırpalım.
Aynen abi, makas yap. Makas yapmayı biliyor musun?
Evet. Abi Minecraft'ta yapmasını bilmediğim çok az şey vardır büyük ihtimalle. O da modlarla eklenen şeylerdir.
Abi koyun buldum galiba. Yok, bulamamışım.
Buldun mu? <laughs>
Aa zombi. O köylü zombi. Burada köy var.
Köy.
Aynen, köylü zombi buldum mu göre buralarda bir yerde köy vardır.
O değil de abi. Ben makas buldum. Ha, makas yaptım daha doğrusu.
Hı, tamam.
Tamam.
Ben de koyun arıyorum. Abi kayboluruz ya. Tavuk buldum.
Ha, Sid'le onları getir. Gerçi çok uzaktasın değil mi?
Yok abi, uzak dedim. Gelin bakayım. Gelin koyu tavuk. O anda 3 tane.
O güzel güzel. Onları da şu çitli bölgeye alırız. Hatta çit kapısı yapayım ben hemen sen gelene kadar.
Hadi hadi gelin gelin. Gelin koçlarım.
Onlar koyun lan. <laughs>
<laughs> Koyun değil, tavuk.
Ha siktir.
<laughs>
Abi fail'a bakar mısın? Gelin koçlarım dedim, sonra ben koyun dedim. <laughs> Ay neyse tamam dur.
Gitme gitme gitme. Bak CD'm var.
Ya işte piç bunlar ya.
Lan CD'm var, CD.
Abi sit lezzetlidir lan. Siktir gidin. <laughs> Lan siktir gitmeyin.
Abi CD'm var, niye gelmiyor bunlar?
Yaklaş azıcık. CD elinden bıraktın mı? Ya da seed'le onlara sağ mı tıkladın?
Abi. Ha geliyor, şimdi geliyorlar.